Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz enfes lezzetli tatlı yapacağız. Muhallebi mi dersiniz, puding mi dersiniz bilmem ama en çok muzlu pudingi andıran enfes bir lezzet ve çocukların da bayıldığı bir tatlı. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ve lütfen beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı da unutmayın. Yorum yaparsanız ayrıca mutlu olurum. Yeni tariflerimden haberdar olmak için sağ alt köşedeki zil butonunu aktif hale getirirseniz yeni tarif paylaştığım anda size bildirim gelecektir. Ve kesinlikle bu tatlıyı mutlaka deneyin diyorum. Çocuklarınız bayılacaktır. Hele ki evde kararmış muz varsa, iyice tatlanmışsa şeker kullanmadan bu tatlıyı yapabilirsiniz. Şöyle 3 adet muzum vardı. 1 adet muzum daha olgunlaşmamış, biraz yeşilimsi gördüğünüz gibi. Onu ayırdım. Üzerini süslemek için kullanacağım. Ve şöyle içine ben kayısı çekirdeği vardı. Elimde tatlı kayısı çekirdeği vardı. Onu değerlendirmek için ekleyeceğim. Üzerine kaynar su döküp kenara bırakacağım. Rahat soyabilmesi için. Ama eğer yoksa koymak zorunda değilsiniz. İlle de kayısı çekirdeği olacak diye bir şey yok. Varsa elinizde badem, fındık veya ceviz kesinlikle koymanızı tavsiye ederim. Yoksa da hiç sorun değil. Muzlarımızı soyduk. Şöyle çatal yardımıyla eziyoruz. Çok ezmeyin. İçinde parçacıklar kalsın. Şöyle kıvamı bu şekilde kenara alacağız. Dolaba koydum ben sonradan onu. Ve hemen pudingimizi yapmaya geçiyoruz. Tenceremize 1 litre sütümüzü aldık. 5 kaşık nişastayı ekliyorum. Şöyle ölçülerim bu şekilde. Çok tepeleme değil. Yarım su bardağı toz şekeri de nişastayı ekleyip ikisini birlikte güzelce harmanlıyorum ki süt de daha güzel çözülsün diye. Ve sütümüzü ekliyoruz. Eklerken de çırpıcıyla karıştırıyoruz. İyice açalım, topaklanma içinde kalmasın. Ve ocağa aldım. Altını açıyorum. Ortada, çok harda değil ve çırpıcıyla hiç durmadan koyulaşana kadar bu şekilde pişiriyoruz. Koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi göz göz olduktan sonra bir 5 dakika daha kaynatıyoruz, fokurdatıyoruz yani. Ama bu arada hiç durmadan çırpıyoruz ki topaklanma olmasın. Miksere gerek yok. Eğer topaklanma varsa sizinkinde öyle bir şey olursa ki olabilir. Mikserle 1-2 dakika çırpabilirsiniz. Ve altını kapatıp ilk sıcağı çıktıktan sonra bir paket vanilya ekliyorum. Tüm tatlılarda bu şekilde yapıyorum ben. Vanilyayı pişirmiyoruz. Yoksa tadını, kokusunu kaybediyor. Bir kenara alacağız. Muhallebimiz dinlensin bir 10 dakika. Bu arada biz de hemen çekirdeklerimizin kabuğunu soymaya başlayalım. Şöyle açmada soyulmuyor badem gibi. Biraz zor açıyor, soyuluyor. Ve kayısı çekirdeğimiz bu şekilde hazır.
Bu arada muhallebimiz de 10 dakika içinde dinlenmesi gerekiyor. Sıcağı çıkması gerekiyor. O arada biz sık sık karıştırdık. Onu çekmedim. Kabuk bağlanmasın diye arada sırada karıştırın. Biraz soğuması gerekiyor muzları koymak için. Öyle sıcakken muzları katmıyoruz içine. Ve muzlarımızı içine ekliyoruz. Hemen kayısı çekirdeğimizi de ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve muz çok güzel kıvam da veriyor. Akışkan bir kıvam da veriyor. Muzun kendisi zaten öyle gördüğünüz gibi. Bu tarifte istediğiniz kadar muz kullanabilirsiniz. Eğer çok tatlı, şekerli sevmiyorsanız bir muz daha koyup hiç şeker koymayabilirsiniz. Gayet şekerli ve tatlı olmuş. Yarım su bardağı koydum. Ama bir muz daha koyarsanız o şekeri de koymak zorunda değilsiniz. Kesinlikle koymadan da hazırlayabilirsiniz. Benim elimdeki muzlarla ben bu şekilde hazırladım. Ve ben kuplara koyacağım. O şekilde servis edeceğim. Siz tabii ki isterseniz borcama da koyabilirsiniz. Borcamın altını ıslatıp borcama döküp dilim şeklinde de servis edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. İsteğe bağlı bir şey. Ben kuplara böldüm. Bu şekilde 6 kup doldu. 1 litre sütten ve hiç kalmadı. Kesinlikle 6 kup doldu. Çıktı içinden, miktarını size söylemek için. Ve tatlımızı dolaba alıyoruz. 1 saat soğuduktan sonra hemen üzerini süslemek için alıyoruz dolaptan. İstediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz veyahut da hiç süslemeden de bu şekilde de servis edebilirsiniz. Benim elimde şöyle bir muzum vardı, ayırmıştım bildiğiniz, gördüğünüz gibi. Ve üzerine cevizle şöyle iri çekilmiş ceviz süsledim. Biraz renklendirmek için de damla çikolatam vardı. Onu da şöyle biraz üzerine koymak istiyorum. Hafif birazcık renklensin istiyorum. Tabii yoksa koymak zorunda değilsiniz. Varsa koyarsanız daha güzel görünür. Ya da renkli meyvelerden, kırmızı meyveler varsa bir dilim koyabilirsiniz. Çilek, vişne, kiraz, bu şekilde erik, kırmızı bir parça erik de koyarsanız çok hoş görünür. Bu şekilde tatlım, tarifim hazır servise. Kesinlikle deneyin, yapın. İnanılmaz lezzetli ve çok güzel oluyor. Hazır puding de çocuklarımıza yedirmeyelim. 5 dakikanızı almaz. 1 litre sütten gördüğünüz gibi 6 kup çıktı. Yarım yaparsanız, eğer daha kalabalıksanız biraz daha yarım yapabilirsiniz. Ve şöyle ben size kıvamını göstermek istiyorum. Hani borcama döküp dilimleyebilirsiniz dedim ya, çok akışkan gözükmüş olabilir size. Ama donduktan sonra bakar mısınız? Kıvam böyle. Kesinlikle dilim şeklinde de servis edebilirsiniz. Evinizde siz de yapın. Deneyin bu tatlıyı. Kesinlikle bir daha vazgeçmeyeceksiniz. Hem çok kolay hem de çok basit. Başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.